Ne çalıyorsun? Türkü. Ne türküsü? Halk türküsü. Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak. Bundan sonra batılı bestekaları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verri. Frenz. Suvati. Berndt. Franz Derrick. Kopin. Fischhant. Vanger. Jomemez. Var. Me. Mis. Hroyer. Inter. Jing, Hitchen. Hankont. Kolsk. Sel. Antonim. Ağır dudak. Kostel. Rest her her. Spatin. Boş. Hmm. Johan. Mastan. Suan. Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeş. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol mutlu. Hi yap bize bakalım. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol. Batır söyle. Mozart kap çalınacak. Ama ama Mozart Mozart çalınacak. Onu da çalarız. Bence bu batı değil. Mozart Mozart'ın 40. senfonisi. sazla batı olur mu lan? Bu bit. Bir topun çalacaksın. Olur. kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu kalp mı lan? Beethoven'ın dokuzuncu senfonisi bu. Beethoven böyle güzel mi lan? しらないし。